Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hep yaptığımız gibi piyasa değeriyle içeriğimize başlıyoruz. Kripto para piyasa değerimizin hemen hemen bir nokta yedi trilyon dolara çıktığını görüyoruz ki bu dünden bugüne yüzde beş nokta yedilik bir artış demek. Bitcoin piyasa değerimizin tekrardan bir trilyon dolar üstünde olması son derece sevindirici. Zaten uzunca bir zamandır bunu konuşuyoruz. Her dokuz yüz milyar dolara çıktığımızda bir trilyon dolara doğru gidiyoruz demiştik. Nitekim bugün gerçekleştiğini görmek sevindirici. Bitcoin dominansını TradingView'da incelediğimiz tabloya bakınca dün tekrardan iki bin on sekizden gelen trend hattımızdan destek bulduğumuzu görüyoruz. Hatta bugün tekrardan buradan destek bulduğumuzu görüyoruz. Dolayısıyla dominans tarafında belirsizlik halen daha devam ediyor. yüzde altmış iki nokta yetmiş beş ile altmış iki seviyelerine denk gelen şu son derece etkili olmuş direnç alanının üstüne çıkmamız durumunda Bitcoin lehine bir dominans artışı. Bu trend hattının altına düşmemiz durumunda ki bugün için yüzde elli dokuz nokta altı, yüzde elli dokuz nokta beşlere denk geliyor. Bunun altına düşmemiz durumunda da yüzde elli yedi buçuklara kadar bir dominans düşüşü olur ki bu da altcoin'ler için istediğimiz, izleyeceğimiz bir şey olur arkadaşlar. Bakalım halen daha dominansın karar vermediğini görüyoruz ama zaten uzunca bir zamandır ki uzunca bir zamandan kastım Şubat başından beridir bu kararsızlığın hakim olduğunu biliyoruz dominans tarafında. Total iki tablomuza bakınca hatırlarsanız Total iki tablomuzda beş yüz seksen milyar doların üstüne çıkmamız durumunda yukarı yönlü trendin devam edeceğine inandığımızı söylemiştik. üç gün önce onun üstünde günlük kapanış geldi. Dün tekrardan orayı bir denediğimizi görüyoruz. Yukarı yönlü momentum devam ediyor. Muhtemelen bu hareketteki ilk izleyeceğimiz direnç yedi yüz milyar dolar seviyelerine denk gelen önceki tepe noktaları olacak. yedi yüz milyar doların üstüne zaten daha hiç çıkmamıştık Total iki tablosunda, bu kadar para altcoin'lere hiç girmemişti. Ondan sonrasında neler olacağını kestirebilmek mümkün değil. Ama dominans tablosu ve Total iki tablosu gerçekten teknik alanlara çok çok iyi riayet eden tablolar, onu söylemiş olayım arkadaşlar. Ethereum Bitcoin paritesine bildiğiniz üzere Bitcoin yatırımcısının altcoin'lere doğrudan Bitcoin'lerini çevirip çevirmediğini görmek adına bir referans olarak bakıyoruz. Çünkü Ethereum altcoin piyasasının elbette lideri. Bunda da hatırlarsanız yirmi dokuz bin dokuz yüz elli sekiz seviyesinin altına düşmemiz durumunda altcoin'lerin Bitcoin dominanslarında düşüşler görürüz. Bu otuz üç bin yedi yüz seksen seviyesinin üstüne çıkmamız durumunda ise yükselişler görürüz demiştik. Bu doğrudan dominansla da ilişkili bir tablo elbette. Şu anda arkadaşlar dünkü kapanış üstünde geldi ama bugün Bitcoin'in kuvvetli yukarı yönlü hareketiyle beraber burada birazcık çekilme var. Yani Altcoin'lerden doğrudan Bitcoin'e bir geçiş söz konusu. Bu genelde Bitcoin'in pump yaptığı zamanlarda gördüğümüz bir yatırımcı refleksi. Ama bunun e, bakalım yani şu otuz üç bin yedi yüz seksen üçün altına düşmediğimiz müddetçe trendin yukarı kalmaya devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim son olarak Ethereum dolar paritemize. Ethereum dolar paritesinde konuşacağımız farklı bir şey yok. Ee, dün itibariyle bin yedi yüz yirmi bir seviyesindeki birinci direncimizin üstünde günlük kapanışımız geldi. Dolayısıyla burada şu anda en güncel, en kısa vadeli izleyeceğimiz direnç iki bin ile bin dokuz yüz elli seviyeleri. iki binin üstünde zaten Şubat başından beri konuştuğumuz hedef alanımız olan, kısa vadeli hedefimiz olan iki bin iki yüz seviyelerine kadar Ethereum'da bir e, hareketin olması beklediğimiz bir şey. Hedefimiz iki bin iki yüz seviyesindeki bu direnç alanı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Meselede on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda tekrardan on milyar doların üstünde olduğumuzu görmek elbette sevindirici. Bitcoin tablomuza gelince arkadaşlar yirmi Şubat'tan beri kırk sekiz bin ile kırk altı bin seviyelerindeki şu yeşil alan, bu alanın oldukça kritik olduğunu söylemiştik. Sadece yirmi sekiz Şubat'ta bu teorimize uymayan bir şey olmuş. Onun altında günlük kapanış gelmişti ama o da beklediğimizden çok daha kuvvetli bir şekilde kırk dört bin seviyelerinden destek bulmuştu biliyorsunuz. yirmi Şubat'tan beri hep aynı şeyi konuştuk. kırk altı bin kırk sekiz binin üstünde, bu yeşil alanın üstünde kaldığımız müddetçe birinci hedefimiz hemen üstümüzdeki elli iki bin altı yüz yirmi dört elli iki bin yüz elli bir seviyesi olacak demiştik. Nitekim ilk denememizde reddedildik, ikinci denememizde reddedildik, üçüncü denememizde an itibariyle üstünde daha günlük mum kapatmadık, onu hatırlatayım. Ama an itibariyle momentum üstünde, bunun üstünde elli iki bin altı yüz yirmi dördün üstünde günlük kapanış gelmesiyle beraber kısa vadeli ilk izleyeceğimiz destek önceki direnç alanımız olan elli iki bin altı yüz yirmi dört elli iki bin yüz elli bir seviyesi olacak. Bunun üstünde kaldığımız müddetçe de birinci izleyeceğimiz hedef noktası önceki tepe kapanış seviyesi olan elli yedi bin üç yüz ile önceki mum zirvesi olan elli sekiz bin üç yüz seviyesindeki şu alan olacak arkadaşlar. Şu anda hedefimiz burası. Gün içinde de elbette burayı denememiz mümkün ama günlük kapanışı burada yapmamız durumunda deneme ihtimalimizin çok daha fazla artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin'de bunun dışında şu anda aşağıda destekleri daha çok konuştuk. Çünkü bir satış baskısı vardı bugünlere kadar bildiğiniz üzere. Yukarıdaki dirençlerimizi de konuştuk. Peki elli sekiz bin üç yüzün üstünde günlük kapanış yapıp Burada bir yükselen tepe yaparsak yeni fiyat keşfi alanına gireceğiz tekrardan. Bu teknik analist olarak benim çok sevdiğim bir şey değil. Çünkü şu ana kadar konuştuğumuz yirmi binden beri konuştuğumuz kısa vadeli alanlarımız ve biraz daha kısa vadeli formasyonlarımız etkili ve başarılı olsa da e, özellikle Fibonacci tarafında e, alanların çok da başarılı olmadığını görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Fibonacci tarafında şu anda konuşabileceğim üç nokta altı yüz on sekiz seviyesi, altmış üç bin seviyesi olsa ki olsa da ki bu vakte kadar hep onu konuştum. Biraz daha güncel bir şey konuşmanın burada daha faydalı, daha yol gösterici olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine Fibonacci'den faydalanacağım. Biraz daha kısa vadeli faydalanacağım ama bu önceki tepe noktasıyla en güncel dip seviyemize bu retracement'ı çektiğimde bir nokta altı yüz on sekiz seviyemiz altmış yedi bin sekiz yüz doksan, altmış yedi bin dokuz yüze denk geliyor. Dolayısıyla altmış yedi bin dokuz yüz altmış sekiz bin seviyesi elli sekiz bin üç yüzün üstünde günlük kapanış gelmesi durumunda izleyeceğimiz destek olacak arkadaşlar. altmış sekiz bin seviyesine biraz daha yakın olan bir teknik direnç daha konuşabiliyoruz ki o da şu. Bir dakika bekleteceğim. Şu tabloyu açayım. Şurası bu B L X tablomuz arkadaşlar. Bitcoin'de en eskiye yönelik veri alabileceğiniz tablo burasıdır. Burada iki bin on birden beri gelen bir trend hattı şu. Bu da hemen hemen yetmiş bin seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla altmış dokuz bin yetmiş bin seviyesi üstümüzde izleyeceğimiz alanlar olacak. Ama tekrardan söylüyorum, bu tip yeni fiyat keşfi alanlarında arkadaşlar teknik anlamda konuşabileceklerimiz son derece kısırlaşıyor. Dolayısıyla yeni fiyat keşiflerinde fiyatın nereye kadar gidebileceğini kestirebilmek çok mümkün değil. Sadece bunlar hiçbir şey konuşmamaktansa en azından elimizde bir veri olsun diye konuşacağımız seviyeler, onu da hatırlatmış olayım. Gelelim haberler bölümüne. Temel veriler anlamında yeni bir şey yok. Glassnode'un haftalık raporu da yayınlandı. Baktım haftalık rapora şöyle bir farklı bir şey ne konuşabilirim diye ama fark ettiğim bir şey var ki geçen haftadan beri zaten ilgimizi çekecek fiyatla ilişkisi olan bütün verileri konuşmuşuz. O anlamda da sevindim açıkçası hiçbir şey atlamadan size aktarabildiğim için. Norveç'in en büyük holdinglerinden biri ki büyüklüğü altı milyar dolar olan Aker A S A şirketi, asıl işleri yanlış hatırlamıyorsam balıkçılık ve yatırım olan bir şirket burası. Arkadaşlar elli sekiz milyon dolarlık bir yatırım yapmış Bitcoin'e ve bu Bitcoin yatırımlarını yapmak için de C T A S diye bir şirket kurmuş. C T A S'nin fonksiyonu üç taneymiş arkadaşlar. Bir doğrudan Bitcoin'e yatırım yapmak, İkincisi bu alandaki firmalara yatırım yapmak ve onlarla iş bağlantıları geliştirmek. Üçüncüsü ise özellikle madencilik tarafında yatırımlar yapmak, ortaklıklar geliştirmek olacakmış. Dolayısıyla çok çok büyük bir ismin hem nakit rezervini Bitcoin'e çevirmiş olmasından dolayı hem de bu alanda yatırım yapacak, bu alanda aktif olacak bir şirket yaratmış olması elbette son derece sevindirici, kitlesel adaptasyon açısından önemli bir gösterge arkadaşlar. Bu arada son haberimiz tekrardan Kanada'dan. Kanada'da biliyorsunuz bundan önce ilk iki tanesinden de bahsetmiştim. Amerika Birleşik Devletleri'nin S E C kurumunun aksine Kanada'nın regülasyon kurumu arkadaşlar Bitcoin E T F'lerine, yani borsa yatırım fonlarına izin veriyor. İki tanesine vermişti. An itibariyle üçüncünün de izni çıkmış. Bundan öncekilerde de beş yüz milyon dolarlık hali hazırda çok kısa bir sürede bir yatırımda görmüştük. Dolayısıyla Kanada bu anlamda Kuzey Amerika'nın liderliğini yapıyor, yapmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bugün altcoin videosunda tekrardan görüşeceğiz. Orada görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum arkadaşlar.